Ee, öncelikle diziyi merak edenler ve diziyi izlemek isteyenler ama hiç haberi olmayan arkadaşlar için Orhun Kayaalp çok güzel bir video çekmiş. Ona bakalım. Kendisi galiba zaten Fallout düşkünü. Arkadaki bayrak vesaire. Sonrasında bir saatlik lore'u var. Ben de lore'unu tam bilmiyorum. Yani e, kilit noktaları bilmiyorum. Ee, öğrenebileceğimiz bir videosu var. Ona bakacağız, sonra da oynayacağız. Abi deprem oldu abi. Derken? Eyvallah Dark Quantum, hoş geldin. on bir Nisan'da çıkmış dizi. Ben bir haftada bitirdim. Siz ne bitirenler sizin ne kadar sürdü? Ruh hastası gibi bir günde bitirmediniz değil mi abi diziyi? Tokat'ta olmuş. beş nokta yedi. İki günde mi bitirdiniz? Ben bir haftada bitirdim abi.
Yayınlanacak.
Oturduğunuz gibi bitirilebilecek bir dizi bu arada sararsa, onu söyleyeyim. Güzel yapmışlar yani. Karakterler falan da havalıydı. Mizahı da vardı. Fallout'un o e, mizahını taşıyordu üzerinde yani.
Arkadaşlar bilenler de bilir, ben Fallout serisini oyun listemde zirvelere koyan bir insanım. Tam da bu sebepten ötürü bu diziden evvel dizi izleyecek ya da oyunlara yeni girecek insanlar için bilmelerinin işe yarayacağını düşündüğüm bilgileri bu videoda listeleyeceğim. Hepinize merhabalar, ben Orhun Kayaalp. Peşin peşin söyleyeyim, bu videonun içerisinde e, dizi için veya oyunlar için spoiler olacak şeylerden kaçınacağım. Bu videoyu hazırlarkenki amacım bakın ben ne kadar çok şey biliyorum şovunu yapmak değil tabii ki.
Spoiler yok.
Aksine Fallout'u hiç bilmeyenlere bazı temel bilgileri aktarıp onların aldığı keyfi arttırmaya çalışmak. Zaten Fallout serisini bilenlere de belki kaçırdıkları detaylardan birazcık bahsetmek ya da unuttukları şeyleri hatırlatmak.
Geldiler abi.
Bu videomun Bethesda işbirliğiyle beraber
Fallout'çular geldi abi.
Var mı R C Herkes.
yapıldığının altını çizmek ve kendilerine de teşekkür etmek istiyorum bu videoya destek oldukları için.
Bethesda işbirliğiyle mi yapılıyor?
Ee, bu noktada diziyi heyecanla beklediğim için Fallout'la alakalı bir şeyler yapasım zaten vardı bu dönemde.
Bana da verin.
Kendileri de bana ulaşıp kaç senelik Fallout'çısın gel böyle bir video hazırla diyerek bu videoyu hazırlamamda ön ayak olanlar bizzat kendileri oldu. Bir kez daha sağ olsunlar, var olsunlar diyerek teşekkür edelim ve hadi gelin Fallout'la alakalı konuşmaya başlayalım.
Batista mı?
Büyük Savaş ve Fallout dünyasının hali.
Ben beleşe yapıyorum ya bu yayını.
Her şeyden önce Fallout dünyasının temelini oluşturan ve ortalığı kıyamet yerine çeviren olaya değinmek gerekiyor. Fallout iki bin yetmiş yedi yılında gerçekleşmiş olan ve Büyük Savaş adıyla bilinen nükleer savaş sonrasında geçen bir alternatif tarihe sahip.
Babaannemin emekli maaşı nasıl Toqtir'e yatırıyorum oyna bakalım.
Büyük Savaş ve Büyük Savaş'a giden yol aslında çok uzun ama şu şekilde özetleyebilirim. A B D ve Çin petrol başta olmak üzere doğal kaynakların peşinden gidiyorlar. iki bin elli bir yılında A B D Meksika ile başlayarak pek çok işgale başlıyor ve bu Doğu'yu ve Kanada'yı da kapsayacak şekilde de genişliyor.
Türkiye.
iki bin altmış yılında ise Çin Alaska'yı işgal ediyor ve on yıldan uzun sürecek Çin-A B D savaşını başlatıyor. iki bin yetmiş yedi yılında ise her iki taraf da savaştan yıpranmış
Arkadaşlar hiç merak etmeyin. Bunlar farazi, fictional diye tabir ettiğimiz kurgu, kurmaca ürünlerdir. Gerçek dünyanın zaten bir nükleer savaş yaşamayacağını hepimiz biliyoruz. Gönlünüzü ferah tutun. Bunu sadece eğlence amacıyla izleyin ve korkmayın çocuk.
durumdadır ve Çin hani büyük savaşı başlatacak olan nükleer bombaları atar. Böylece bilinen haliyle medeniyetin sonuna gelinir ve Fallout dünyasının temeli atılır. Bu noktada Çin'in Alaska'yı
O sırada hipersonik Fettah füzesi.
işgaline tanıklık edebildiğiniz Fallout üç D L C'si Operation Anchorage'a da göz atabilirsiniz diye not düşeyim. Arada böyle oyunlardan da notlar vereceğim bu video içerisinde, haberiniz olsun. Bu felaketin yanında Fallout evreninin sosyal ve teknolojik yapısına da kısaca değinmem gerekiyor. Çünkü ilk kez izleyenleri şaşırtabilecek bir yapısı var Fallout'un. Bu evrende kültürel ve teknolojik olarak garip bir durum var. Şarkılar, televizyon dizileri, radyo programları, çizgi romanlar, kıyafetler, teknolojik araçlar falan ellilerin altmışların estetiğini taşıyor. Ama öte yandan da arabalar benzinle değil nükleer enerjiyle çalışıyor. Son derece gelişmiş yapay zekaya sahip robotlar da bulunuyor. Kültürel olarak ellilerde altmışlarda kalınmasının bir sebebi Fallout evreninin aslında o yıllardaki gelecek hayaline ironik bir yaklaşıma sahip olması. Teknolojik olarak garip durum ise petrole alternatif aranırken nükleer enerji teknolojilerine aşırı odaklanılması, ancak buna nazaran mikroçip gibi önemli teknolojilerin de henüz keşfedilmemiş olması. Nükleer füzyonla enerji üretimi arabalarınızı sonsuza kadar çalıştırabilecek boyutlarda yapılabilir hale geliyor ancak televizyonlar hala tüplü.
Merhaba millet.
Taşınabilir bilgisayarlar iki üç kilo ağırlığında kolunuzda taşıyabildiğiniz Pip-Boy isimli giyilebilir teknolojiler. Bilgisayarların hem yazılım hem de donanım olarak da güçleri hala bizim
Yani bir dememişler bir küçültelim şunları amına koyayım diye ama neyse.
dünyamızın yetmişli seksenli yıllarında olduğu kadar happy topu. Bu konularla alakalı daha konuşabilecek çok şey var. Örneğin Nuka-Cola isimli içecek ve bunun etrafında oluşan kültüre de denilebilir. Ancak özetlerken bile uzun oldu. Bu yüzden Nuka-Cola mevzularını oyunlara veya özellikle
Bu arada bu videodan sonra genel bunlara da değinen bir saatlik falan bir Türkçe lore videosu izleyeceğiz. Güzel hazırlanmışa benziyordu. Doyduğumuz noktada da oyuna fırlayacağız. Haberiniz olsun. Cipsi olanlar da bir ses versin bu arada. Alp'cim, Tuna, Özberk, R N Saturn, Dikon, Mert, Eysterek hoş geldiniz abi.
Fallout dördün sahip olduğu Nuka World D L C'sinde bırakalım. Şimdi biraz da dizinin önemli karakterleri üzerinden Fallout dünyasının detaylarını anlatmaya dönelim.
Cips bitti.
Sığınak isimli nükleer sığınaklar nelerdir? Kim? Neden kurmuştur? Dizideki baş kahramanımız Lucy isimli bir sığınak sakini. Sığınaklar ise Çin A B D savaşının gerçekleştiği on yıllık süre içinde gitgide artan nükleer savaş tehdidi sebebiyle sivillere hayatta kalma şansı sağlamak amacıyla kurulmuş olan nükleer sığınakların genel adı.
Vault Dweller.
Sığınaklar, Sığınak Tek adı verilen bir şirket tarafından tamamen ticari amaçlı kuruluyorlar. Bazı önemli kişilerin önceliği olsa da parasını bastırıp sığınaklarda kalma hakkını kazanan insanlar da olabiliyor.
Bunlar has orospu çocukları. Akıllarınızda tutun.
Bu sığınaklar Fallout oyunlarının hepsinde önemli bir yere sahip. Tam sayıları bilinmiyor olsa da pek çoğunu keşfetme şansına sahip oluyoruz oyunlar esnasında. Detayına çok da girmeyeceğim ancak sığınakların her birinin yapım amaçları farklı.
Emiray hoş geldin.
Sakinleri de farklı sebeplerle değişen sayılarda seçilebiliyorlar.
Amına koduğumun zenginleri.
Oyunları oynamak isteyenlerdenseniz aklınızda
Sınıfsaldır.
olsun. Çoğu zaman sığınakların amaçlarını ve sığınaklarda yaşananları keşfetmek başlı başına bir oyun haline gelebiliyor. Diziye tekrar dönecek olursak da karakterimiz Lucy, Sığınak otuz üçün bir sakini. Bir sebepten ötürü sığınağı terk edip
Bizde de sığınak otuz bir var bu arada. <laughs> Türk yapmış bence chat. <laughs>
çorak topraklarda maceraya atılıyor.
Gerçekten sığınak sakinisin.
Öyleyim.
Bizde de P K K'lı mı var? <laughs> Ne? Ne?
<laughs> Ben bütün siz mal değnekleri öldü sanıyordum.
Büyük Savaşın üzerinden iki yüz yıl geçtikten sonra ilk kez gerçek dünyayla
Abi random Fallout bile konu olduğu zaman olay nasıl P K K'ya geliyor ya?
Üç cisimde var onu diyor. La üç cisimle Fallout'u nasıl karıştırdı bu adam?
tanışıyor. Ha evet, tabii bu noktada bunun da altını çizmekte yarar var.
Neyse.
iki yüz yıl boyunca Sığınak otuz üç nükleer savaştan kaçan insanlara ev sahipliği yapmayı başarıyor. Gerçek dünya ile tanışan Lucy'nin şaşkınlığının ve şapşallığının da dizide çokça karşımıza çıkacağına eminiz. Çünkü özellikle Fallout üç sonrasında Fallout evreninin karanlık yanı kendine has bir naiflik ve mizah ile de dengeleniyor. Çelik Kardeşliği nedir ve amaçları nelerdir? Sığınağından çıkan Lucy'nin yolunun kesiştiği bir diğer karakter ise Maximus isimli Çelik Kardeşliği'nin üyesi olan bir şövalye.
Ya çok avel bir adamdı bu.
Bu cümle biraz karışık gelmiş olabilir.
Neyse yorum yapmayayım.
Tek tek açıklayalım. Çelik Kardeşliği ilk etapta askeri yanı öne çıksa da aynı zamanda araştırma geliştirme açısından da son derece gelişmiş olan bir birlik.
İzlemeyenler üzülmesin.
Büyük Savaş sonrasında Amerikan ordusu subaylarından Roger Maxson tarafından kurulmuş olan bir oluşum. Kendilerinin iki bin yetmiş yedi yılında e, kurulduğunda arkamdaki bu bayraktan görebilirsiniz.
Sedom çağrı merkezinde çalışıyorum, şu pezevenklere söyleyeyim.
Bu logo Çelik Kardeşliği'nin logosu, altta da Ad Victoriam isimli onların sloganı e, bulunuyor.
Vuruldu. <laughs> Miss Freak hoş geldin.
Kuruluş tarihi de aşağıda yazıyor. Özellikle bu video için çıkartıp tekrardan astım Brotherhood of Steel e, bayrağımı ya da
Kesene bereket.
Bom tam iki yıl olacak.
Çelik Kardeşliği e, bayrağımı diyelim. Türkçe'ye güzel çevirmişler.
Jozu Aks eyvallah.
Bu detayı da buraya sıkıştırmış olayım.
Arkadaşlar İtkenco yarın askere gidiyormuş. O yedisini atmış. Bırakalım. Moral olsun. Yalnız yarın cumartesi yayında seni görürsem banlarım yalancılıktan.
Çelik Kardeşliği'nin birincil amacı Büyük Savaş sonrasında geriye kalan teknolojik araçların ele geçirilip koruma altına alınması. Bunu yaparkense amaçları medeniyeti yeniden kurmaktan önce teknolojinin yanlış kişiler eline geçmesini engellemek.
La oğlum yarın da yayın var. Cumartesi de yarın var. Yani yarın virgül cumartesi. Chat sizin var ya.
Çelik Kardeşliği'nin medeniyet ile ilgili de planları var ancak Büyük Savaş'tan çıkarttıkları ders şu ki teknoloji yanlış ellere geçtiği zaman
Ahda yirmi üçüncü ay.
Knuckles the Red
Bayram.
insanlığın sonunu getirebiliyor.
Lion eyvallah.
Bu yüzden de kontrol altında tutulmalı. Bu görevi de en iyi Çelik Kardeşliği yerine getirebilir anlayışına sahipler. Bu sebeple de ne pahasına olursa olsun savaş öncesi teknolojileri ele geçirmeye çalışıyorlar.
on bir ay Gotham Baba.
Teknoloji konusunda tekel olma yolunda da hızlı ilerliyorlar diyebiliriz. Bu amaç uğruna çalışırlarken de elde ettikleri teknolojileri incelemek ve yeniden geliştirmek de yaptıkları bir diğer iş. Bu sayede güç zırhı denilen ve Çin A B D savaşında da kullanılan zırhlarla askerlerini donatabiliyorlar.
Çok çok havalı faction bu arada. Çok havalı bir faction.
Bu zırhlar da tabii ki nükleer güçle çalışıyorlar ve rakiplerine karşı çok ciddi bir avantaj sağlıyor Çelik Kardeşliği'ne. Bu zırhları giyebilmek içinse şövalye rütbesine sahip olmak önemli. Kurucusunun eski bir asker olmasının Çelik Kardeşliği'ne bir getirisi ise çok ciddi bir emir komuta zincirinin bulunması ve üst seviye bir disiplinle bu komuta zincirine uyulması oluyor. Bunların dışında teknolojiyi sürekli olarak gerekirse şiddet uygulayarak toplamalarının bir diğer sonucu da dizinin trailerında gördüğümüz Zeppelin karargahı ve Vertibird ismi verilen çift pervaneli helikopterlerin de Çelik Kardeşliği'nin envanterinde yer alması oluyor. Eğer Zeppelin karargahı gördüğünüzde ihtişamından ötürü
Dizinin dizinin prodüksiyonu falan bayağı iyiydi bu arada abi. C G I'ları yer yer zortladığı küçük anlar olsa da genel olarak yapmışlardı yani.
gözleriniz kamaştıysa size Fallout dördü oynamanızı da ayrıca öneririm. Fallout dörtte tanıştığımız Prydwen isimli Zeppelin ile dizideki Zeppelin aynı Zeppelin mi yoksa yeni bir karargah mı? Bunu artık diziyi izleyince öğreneceğiz. Çelik Kardeşliği güçlü olduğu kadar görev bilinci ve disiplinle de yorulmuş bir oluşum. Ancak bu yapıları sebebiyle zaman zaman bağnaz bir topluluk olduğunu da gördük oyunlarda. Bunda biraz Fallout evreninde gelişmiş iletişim araçlarının olmaması sebebiyle farklı Çelik Kardeşliği birliklerinin farklı yönlere evrilmesinin de etkisi var. Dolayısıyla dizide göreceğimiz Çelik Kardeşliği'nin nasıl bir yapıda olacağını ve rolünün ne olduğunu kestirmek
Evet, en iyi atmosferin ben de Fallout üçte olduğunu düşünüyorum. Bu anlattıkları dört, Bu anlattıkları Fallout evreni ve diziyle ilgili Lego.
de zor. Ghoul'lar nereden çıktı? Olayları nedir? Ghoul'ları Türkçe'ye nasıl çevirecek dizi ekibi henüz öğrenemedim. F R P oyunlarında hortlak ya da gulyabani olarak çevriliyor ghoul kelimesi, ancak biraz haksızlık olabilir bu çevirileri kullanmak. Çünkü
Bu dört oğlum. Şu an bu galiba New Vegas veya üç.
Çünkü Ghoul'lar aşırı radyasyona kalmış insanlardan başkası değiller.
Bu üç.
Ve Fallout dizisinde Lucy ve Maximus'un yolunun kesiştiği üçüncü karakter ise bir Ghoul.
Bu dizi anlamadıysanız abi.
Cooper Howard isimli olan karakter direkt Ghoul lakabıyla anılıyor şimdilik. Ghoul'lar aslında en trajik hikayelere sahip olan insanlar. Çünkü aşırı radyasyona maruz kalıp mutasyona uğrayan bu insanlar çok uzun bir yaşam süresine sahipler. Fallout evreninde çok sayıda mutasyon sebebiyle aklını yitirmiş Ghoul olsa da bazı Ghoul'lar delirmeyecek kadar şanslılar ve dizideki Cooper da Büyük Savaşı görmüş ve ardından iki yüz yıl daha yaşamayı başarmış bir Ghoul. Tüm Ghoul'lar Büyük Savaş öncesinde yaşayan insanlar değiller. Oyunlarda çok sayıda Ghoul ile tanışıyoruz ancak ne zaman mutasyona uğramış olurlarsa olsunlar hem görünüşleri yüzünden dışlanmaları hem de uzun hayatlarında çorak topraklar gibi son derece tehlikeli bir yerde yaşadıkları yüzünden çok zor şeyler görmüş insanlar. Cooper'ın henüz insan olduğu döneme ait kısa görüntüleri trailer'da gördüğümüz için ne gibi bir trajedisinin olduğunu tam olarak bilemesek de hepimiz bir fikre sahibiz bence. Ancak teorilerle uzatmayacağım konuyu, o kadarını keşfetmeyi diziye bırakacağım. Bir de mutasyon
Selam kuşu.
Scorpio bir espri yapmış Allah'ın gulu diye. Ama gülü gibi yazmış. Oğlum çıldıracağım kafayı.
C H R yüz dizi korsandan izleyip bitirenlerle selam olsun.
Alp'cim eyvallah. Yosef'um, Memt üç, e, Gulyemele Milyon, e, Turkuaz, e, Brian T Z eyvallah, teşekkürler, kesenize bereket.
Sedom bugün çok tatlı olmuşsun.
demişken dizinin trailerında
Aa, sağ olasın yavrum, eyvallah, hoş gelmişsin Maralov'cum. E, Dark Legend, Legends hoş geldin. Dizi Prime'da var bu arada.
Usta M M M M M M.
Prime'ınız varsa gömün.
da görebildiğiniz üzere pek çok canlı nükleer savaş sonrası radyasyon sebebiyle mutasyona da uğramış ve çorak toprakları daha da tehlikeli hale getirmiş durumda. Oyunlarla özdeşleşmiş olan Deathclaw gibi ikonik yaratıklar dizide de karşımıza çıkarlar mı henüz bilmesem de görme ihtimalimiz yüksek bence.
Bu dört abi. Ölüm Pençesi.
Bunun dışında genetik araştırmalar sonucu ortaya çıkan bazı mutasyonlar da var ki o konulara da oyunları oynarken ya da diziyi izlerken keşfetmeniz için çok girmeyeceğim burada.
bir veya iki abi.
Dizinin geçtiği Kaliforniya ve Yeni Kaliforniya Cumhuriyeti. Trailer'dan gördüğümüz kadarıyla dizi Kaliforniya bölgesinde geçecek. Bu bölgeyle alakalı da bir takım bilgileri paylaşmak istiyorum. Fallout bir ve iki Kaliforniya bölgesinde yaşanan olayları ele alan oyunlardı. Dolayısıyla bu bölgeye dönüş bir nebze dizinin de orijinal oyunlara bir saygı duruşu diyebiliriz. Çok kısa bir karede ismini gördüğümüz Shady Sands de bu saygı
Bu oyun son oyun olabilir.
on iki ay neden J mi geçiyor bu trip?
duruşlarından bir tanesi. Bu da beni ayrıca mutlu eden ve heyecanlandıran bir detay. Kaliforniya'da düzeni sağlamaya çalışan Yeni Kaliforniya Cumhuriyeti bölgede kurulmuş bir politik ve askeri güç. Bu gücün temellerinin de Fallout bir ve ikideki olaylara dayandığını söylemek mümkün. Ancak özellikle daha fazla bilgi edinmek isterseniz
Arkadaşlar dokuz bin abone veya on iki saatlik yayın hedefi, sadakat puanlarıyla dolduran hedefi bitirmeyi başarırsak Fallout New Vegas'ta bir saat Blackjack, oy-, Blackjack oynayacağıma emin olabilirsiniz.
Fallout New Vegas'ı oynamanızı tavsiye ederim. Yeni Kaliforniya Cumhuriyeti'nin dizideki varlığını, gücünü ya da rolünü şimdiden kestirmek zor olsa da trailer'da söylenen
Alp'im eyvallah.
Herkes dünyayı kurtarmak istiyor ama Nasıl yapacaklarını anlaşamıyorlar.
Cümlesindeki taraflardan bir tanesi olabilecek kadar büyük ve güçlü bir organizasyon olduğunu oyunlardan biliyoruz. Hangi Fallout oyununu oynamalısınız? İşte on puanlık uzmanlık sorusu bu. Açıkçası ben Fallout oyunlarını çok sevdiğim için hepsinin hala oynanabilir olduğunu düşünüyorum. Ancak herkese bunu tavsiye edemem. Çünkü yirmi yedi yıldır var olan bu oyun serisinin oyunlarını ilk kez oynayacaklar için giriş noktasının önemli olduğunu düşünüyorum.
Eski durmuyor ya.
O yüzden şöyle tavsiyelerde bulunacağım her oyunla alakalı. Fallout dört R P G öğeleri zayıflamış olan bir Fallout oyunu olsa da en modern single player Fallout oyunu. Aksiyon yanı en güçlü olan Fallout oyunlarından biriydi. Özellikle de modernleşmiş çatışma mekaniklerinden ötürü. Hikayesi de ilgi çekiciydi ve içerik olarak da her Fallout oyunu kadar zengindi.
Benden yaşlı seriler.
iki bin on beşte çıkan oyun tabi artık biraz yaşını gösteriyor ancak grafik olarak da seri içindeki en iyi oyunlardan bir tanesi. O yüzden modern oyuncular için giriş noktası bu olabilir. Fallout New Vegas ise hala en sevilen Fallout oyunları arasında gösteriliyor.
New Vegas bayağı iyiydi ya.
R P G yanı en ağır basan Fallout oyunu olmasının yanında tartışmaya açık olsa da en ilginç gruplara ve hikayeye sahip olan oyun da bu.
Makara oyundu bu.
Las Vegas temasına Antik Roma ve Sezar sosu da eklenince acayip bir oyun çıkmış ortaya. Bugün hala da bir daha oynayayım şu seriyi diyen oyuncuların ilk döndüğü oyunlardan bir tanesi Fallout New Vegas. Ama gameplay açısından son derece kütük gelebilir. Ben çok da takılmam ya da alışırım derseniz hiç çekinmeyin, New Vegas'a dalın.
Müslüman oluyorum, yardım edin. Müslüman oluyorum.
Fallout üç ise seriyi izometrik R P G'den F P S R P G'ye çeviren oyundu.
Kumandanım üç ay kalmış doğuma.
Bu da son
Fall- Fallout üç bayağı iyi arkadaşlar atmosfer olarak. Ee, harbiden yarrağı yemiş bir dünyada olduğunuzu hissediyorsunuz. İnsanların kötüleştiğini hissediyorsunuz. Ben ilk küçükken oynamıştım Fallout üçü. Böyle on üç on dört yaşlarımdayken belki ve korktuğumu hatırlıyorum abi.
son derece iyi bir giriş noktası aslında. Ama mesela Fallout New Vegas'a falan kıyasla daha ciddi bir atmosfer var ve hani kıyamet sonrası bir dünyanın belki de olması gerektiği gibi daha sakin, daha ıssız bir ortam sunuluyor. Aradığınızda daha böyle ciddi ve ıssız bir ortamsa Fallout üç noktası sizin için en iyi giriş noktası da olabilir.
Oynadım tabii. Metro serisini oynadım.
Yalnız aklınızda olsun, Windows yedi sonrasındaki işletim sistemlerinde çalışması bazen problem olabiliyor. Bir takım yamalar falan yüklemek gerekebiliyor çözmek için. Girişmeden evvel bir minik araştırma yapmak isteyebilirsiniz. Fallout bir ve ikiyi ise sadece ve sadece eski ekol R P G'lere ilgisi olanlara öneririm. Bu oyunlar gerçekten bir remake'e ihtiyaç duyuyorlar artık çünkü yaşlarını belli etmelerinin de ötesinde kendilerinden sonra çıkan Baldur's Gate, Icewind Dale gibi oyunlara nazaran da kötü yaşlandılar. Yine de çok kaliteli oyunlardı bu arada. Türe de çok şey kattılar. Hikayeleri ve hikayelerini anlatışı da Fallout üç ve sonrasına göre çok daha karanlık, ciddi ve yetişkinlere yönelikti.
R basılı kaldı.
Bu açıdan gerçekten eşi benzeri yok bu oyunların.
Skyrim'i yad eder miyiz? Abi e, Skyrim Dungeon Sex modlu. E, aynı zamanda büyüyle de karşındaki partnerini pozisyondan pozisyona sokabildiğin modlar eklemek e, elzem olabilir. İrem yaptı bu arada bunu abi.
Ne?
Merhaba. Senden bahsediyorduk tam da, hoş geldin.
Hayır. Seks pozisyonları modundan bahsediyorum.
Senin yaptığını anlatıyordum tam da bunu. Ee, İrem bunu yaptı arkadaşlar. Ee, en son büyü yaparak kadını havada altmış dokuz pozisyonuna sokup bir şeyler yapıyordu ona.
Hayır.
Ağzıma alamam. Ee, kolay gelsin.
Ama hakikaten Bethesda'ya burada
Efendim abi?
O aldı ama.
O aldı mı ama?
sesleniyorum. Bu iki oyunu da izometrik R P G olarak remake yapıp yeniden sunmanız lazım. Hazır eski ekol rol yapma oyunlarına da çok ciddi bir rağbet varken bu aralar bu fırsatı kaçırmasalar ben inanılmaz mutlu olurum şahsen. Fallout yetmiş altı ise seri içerisindeki ilk ve tek online oyun. Bu yapısından ötürü
İrem'le beraber bir yetmiş altı oynasak izlemek ister misiniz arkadaşlar? Bir fikirlerinizi alalım. Mahokovski eyvallah, Sertal, e, Crips, Zo, Peep yetmiş, Peep yedi, Problem One Dog ve sen. yetmiş altıya çok kötü diyor herkes ama beraber oynayabileceğimiz de tek Fallout oyunu yani.
diğerlerine kıyasla çok daha farklı bir tonu var ve hikaye ile evrenden ziyade M M O yapısına odaklanıyor. Ben biraz bağımlısı olsam da Fallout'un en güçlü yanının evreni ve hikayeleri olduğuna inandığım için bunu en son öneririm. Fallout yetmiş altıda da çok güzel Fallout hikayelerine rastlıyorsunuz ama
Niye kötü diyorsunuz la? İnanılmaz kötü bir çıkışı oldu biliyorum ama sonra topladılar sanki oyunu.
diğer oyunlara nazaran arada kaynıyor online yapısı yüzünden. Bir de servis tabanlı bir oyun olduğu için yeni içerik sürekli
Net O O O O.
Oğlum kötü abi çünkü ne Ventos? Neden lan neden?
gelse de oyun Powerplay'e kaymış durumda.
Oyun M M O zaten.
Bu anlattıklarım kulağınıza güzel geliyorsa yine dalın derim. Ben keyifle oynuyorum çünkü altı yüz level falan oldum bir de yani o kadar oynuyorum. Ama Fallout evreniyle ilk tanışma için diğer oyunları öneririm.
Kötü abi.
Sevgili arkadaşlar, Fallout dizisine başlamadan evvel bilmenizde yarar olacağını düşündüğüm bilgiler bu şekildeydi. Mümkün olduğunca odaklı tutmaya çalıştım. Gene dallandı budaklandı çünkü Fallout evreni gerçekten çok dallanıp budaklanan, daha burada anlatmaya fırsat olmayan ya da her biri için ayrı ayrı videolar yapılabilecek pek çok hikayeye sahip olan bir e, evren.
sekiz ay olmuş K M.
Benim de ayrıyetten seviyor olmamdan ötürü böyle anlattıkça anlatasım, konuştukça konuşasım geliyor ama dediğim gibi mümkün mertebe odaklı tutmaya çalıştım. Kritik olduğunu düşündüğüm bilgileri böyle hap gibi verip e, çok da sizi de sıkmadan anlatmaya çalıştım. Umuyorum ki başarılı olmuşumdur. Bu noktada eğer sorunuz varsa onu da yorumlara yazabilirsiniz. Eğer Fallout serisini sevenler varsa aranızda benim atladığım ekstradan eklemek istediği bilgiler olanlar varsa yine yorumları onları da bekliyorum. Ve hatta sorulabilecek sorularla alakalı yanıtlamak konusunda yardım da istiyorum Fallout veteranlarından. Yorumlarda görüşelim diyeyim ve Bethesda'ya da bu videoya destek olduğu için bir kez daha teşekkür edeyim. on bir Nisan'da yayınlanacak olan diziyi de iple çektiğimi bir kez daha da ekleyeyim.
Hah!
Ama şimdilik benden bu kadar sevgili arkadaşlar.
Ha, araya giremiyorum.
Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Teşekkür ederiz Orhun. Sağ olasın video için. Bu adam Fallout'u seviyor abi. Bu adam <laughs> Fallout'u seviyor. Eyvallah, eyvallah. Şimdi arkadaşlar.